Bir çözüm aşamasındayız. Yani Türkiye bir büyük çözüme doğru gidiyor. Fakat ne yazık ki biz medyadan bunu izleme şansına sahip değiliz.
Seçimler öncesinde Yüksek Seçim Kurulu'nun her partiye eşit zaman ayırma kuralı yine uygulanmadı. Yazılı basın haberlerini derleyen Ajans Press Medya Takip Merkezi'nin yayınladığı veriler tartışma yarattı. Buna göre son 15 günde AKP ile ilgili 27.611 haber yapıldı. CHP 17.668, MHP 10.165, HDP 7.262 defa haber oldu. Buna karşın Vatan Partisi'ne 1140 haberde yer ayrıldı. Saadet Partisi 1887, Demokratik Sol Parti'de 592 kez haber oldu. Vatan Partisi Genel Sekreteri Serhan Bolluk, medyanın çözümü görmezden geldiğini söyledi.
Bunların çözümü, çaresi var. Ve aslında yükselen bu. Çözüm ve çare. Şimdi tabii bunun üstünü örten, o çözümün ve çarenin üstünü örten de en başta medya oluyor. Yani medyanın çarenin üzerini örttüğünün bir göstergesi. Ama bunlar sonucu yani biraz etkiler tabii. Biz medyamızın bu tavrını düzeltmesini istiyoruz.
Bolluk, meselenin sadece medya üzerindeki baskı olmadığını belirtti.
Mesele sadece medyanın üzerindeki baskı değil. Yani bu tablonun nedeni, bu eşitsizliğin nedeni sadece baskı değil. Orada medyaya da çok büyük pay düşüyor bu tabloda. Medya biraz da gönüllü bunu yapmaya.
Serhan Bolluk eşitsizliğin düzeltilmesini istedi.
Bizim YSK'ya bazı şikayetlerimiz oldu <clears throat> son günlerde. Bunları sürdüreceğiz. Biz buna izin vermeyiz. Yani bir taraftan kanunlar, işte genelgeler, Yüksek Seçim Kurulu'nun genelgeleri, o kanunlardan, kanunlara dayanılarak yazılmış genelgeler ortadayken bize böyle davranamazlar.